Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir oyundan bahsedeceğim. İsmi Caliber. Geçenlerde ben de Steam'de gördüm. Yeni çıkmış bir TPS oyun. Öyle denemek için indirdim. 25-30 saat oynadıktan sonra artık net bir şekilde size anlatabilirim. TPS rekabetçi bir oyun arkadaşlar. Daha önce Ghost Recon Phantoms oynayan varsa ona benzer bir oyun diyebilirim. Aralarda ufak farklılıklar var ama genel konsept ona benziyor. Ubisoft öldürmüştü oyunu, bilenler vardır. Şimdi oyunu anlatmaya geçeyim. Bu ekran arayüzü arkadaşlar. Şu şekilde. Bu benim şu anki operatörüm. Operatörlere tıkladığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi onlarca operatör var. Saymadım ama 50-60 tane vardır.
This is too much.
Operatör mantığı R6'daki Rainbow Six'teki operatörlerle aynı arkadaşlar. Kendilerine göre silahları var. Çeşitli yetenekleri var. Pasif yetenekleri var. Özel ekipmanları var vesaire. Hepsinin canı ve shield'ı farklı. İşte staminalar farklı. Bunların hepsi farklı her operatörde. İşte 4 tane sınıftan birini seçiyorsunuz. Bu şu gördüğünüz yatay olarak arkadaşlar her biri farklı sınıflara özel operatörler var. İşte ilki Assault, ikincisi Support, üçüncüsü Healer, dördüncüsü de Sniper sınıfı. Şu şekilde bunların hepsi kendilerine göre operatörleri var. Hepsinin fiyatı da farklı. Bakın tıkladığım zaman şu sağ altta görüyorsunuz. İşte bu 100 binlikmiş. Buraya geliyorum. Bu 200 binlik mesela. Hepsinin fiyatları da farklı. Gördüğünüz gibi ülke bayraklarının altında olanlar o ülkelere özel askeri birliklerden olan operatörler arkadaşlar. Çeşitli ülkeler var burada, işte Rusya var, Polonya var, Almanya var, İngiltere var, Çin var, ne bileyim Kırgızistan falan, bir sürü ülke var burada. Yani Türkiye soracaksanız Türkiye yok. Oyun güzel bir oyun arkadaşlar. Hani oynadığım süreç içerisinde şimdi maçlardan kesitleri de koyacağım ilerleyen kısımlarda. Genel olarak güzel bir oyun ancak birkaç sorun var oyunda. Mesela operatör satın almak istiyorsunuz değil mi? Ne diyor burada size? 200 bin kredi. Şimdi şu ana menüye tekrar gelelim. Burada level'da ilerlediğiniz zaman size çeşitli para ödülleri veriyor. Mesela 15 level'da 30 bin veriyormuş. İşte 24 level'da 30 bin veriyor. 25 level'da 50 bin veriyor. Bu şekilde buradan ekstra para ödülü alabiliyorsunuz. Aynı zamanda günlük görevler var. Şu şekilde günlük görevlerden yani hepsini yaparsanız günde 2-3 saat ayırır. Minimum 2-3 saat ayırır farm yaparsanız sanıyorum 100 bin 150 bin para kasabiliyorsunuz. Şimdi bu size büyük gelebilir ama gelmesin çünkü değil. Şu şekilde operatörü satın aldığınız zaman mesela 200 bin bastım bunu aldım değil mi? İşiniz bitmiyor. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Bu benim mesela 200 bine satın aldığım bir operatör değil mi? Tıklıyorsunuz. Bir de şöyle bir skill barı koymuşlar.
Çeşitli burada pasif yükseltmeler bulunuyor. Ve altında bir tane skill barı var. Şimdi şu gördüğünüz çarkları açtığınız zaman buradaki skill slotları açılıyor. Bu çarkların hepsini açmanız için de operatörü 15 level'a getirmeniz gerekiyor. Peki tek bir yükseltmenin maliyetine kadar hemen bakalım. Mesela 9 level yükseltmesinin maliyeti 16.000 kredi iken 15 level yükseltmesinin maliyeti 115.000 arkadaşlar. Bu şey değil bu arada. Mesela buraya tıkladığım zaman 115.000 geriye kalan tüm kısımları kapsamıyor. Sadece bu slotun yükseltmesi 115.000. Ondan öncekine bakalım, mesela 86.000'miş. Yani 115.000 ile 86.000'i toplayacaksınız, bu iki slotun yükseltmesi yapıyor. Yani buraya nereden baksanız 300-350 bin kredi para harcıyorsunuz. Yani oyun aşırı grind'a dayalı. Hani MMORPG'den bile yırtıcı bir sisteme sahip. O içim bayıldı artık oynarken. Dedim daha fazla oynamayayım, ben videosunu yapayım salayım yani. Burada bir şey daha hızlıca anlatacağım arkadaşlar. Sonra hemen geçeceğim burayı. Mesela 200 bin operatöre verdiniz değil mi? Burayı bir kabaca 300 bin hesapladık. Totalde 500 bine hem pasifleri hem operatörü fullemiş olduk. İşiniz bitti mi? Bitmedi. Şimdi şurada gördüğünüz karakterin pasif skill'i var arkadaşlar. Şöyle tıkladığınız zaman buraya, burada görüyorsunuz her karakterde var. Her karakterde farklı bir pasif skill var. Şimdi tekrar buraya geldik. Bu karakterin arkadaşlar gördüğünüz gibi kafaya gelecek hasarlara karşı direnç sağlıyormuş. İşte %15, %20 ve %25. Peki bu neye göre artıyor? Karakterinizin level'ına göre artıyor. %4, mesela 4. level'da %15 koruma sağlarken 12. level'da %25 koruma sağlıyor. Yani bir karakterin pasifini fulllemek için minimum 12. level'a getirmeniz gerekiyor. Bunun önemi şu arkadaşlar. Buradaki çarkların hepsini açtığınız zaman 4 tane skill ekleyebiliyorsunuz. Yani buradaki bir tane çark, burada bir tane skill slotunun açılması demek. Siz 4 skill slotunu açtığınız zaman tıklıyorsunuz buraya. Gördüğünüz gibi bir sürü pasif skill. Ama sadece bazıları aktif. Neden bazıları aktif? Çünkü diğer operatörleri satın almadım. Diğer operatörleri satın alıp aynı konsepti onlara da uygulamanız gerekiyor. Yani her operatöre 500 bin harcayacaksınız ki pasif skillini fullleyip diğer karakterinize ekleyebilirsiniz. Kabaca bir karakter arkadaşlar 2 milyon krediye mal oluyor. Bunun gibi de köpek gibi oyunu oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani günde 2-3 saat ne demek yani? Belki 3 saatten de fazla, bir TPS oyun için çok fazla bu arkadaşlar. Bu arada bahsettiğim şu bar nerede o? Ha. Bu bar belli bir noktada bitiyor. Bonus ödüller vesaire var burada. Daha sonra kredi kazanma olasılığınız sadece günlük ve haftalık görevlere kalıyor. Bir de şöyle premium zımbırtısı koymuşlar. Buna tıklıyorsunuz. Bunu da nakitle satın alıyorsunuz. İşte ekstra XP veriyor. Operatörün kazandığı XP %100 arttırıyor. Takımınızdaki diğer oyuncularda premium varsa ona göre ekstra XP artıyor vesaire.
Battle Pass XP'nizi %30 arttırıyor. Yani ekstra booster gibi bir şey. Tekrar geliyorum buraya arkadaşlar. Şimdi 2 milyon verdiniz, bir karakteri dizdiniz, bitmiyor arkadaşlar. Destek sınıfı oynuyorsanız aynı pasif yetenekleri onda kullanmıyorsunuz. Onu daha tank bir sınıf olduğu için ona göre pasifler kullanıyorsunuz. Yani hepsine özel farklı skill'ler yerleştirmeniz gerekiyor. Milyonlarca, belki 10 milyondan fazla kredi gerekiyor. Bunun için de muhtemelen minimum 2-3 ay gerekiyordur yani. Şu şekilde çeşitli skill'ler, kamuflajlar var. Şimdi oynadığınız map'e göre eğer çalılıksa işte yeşil kamuflaj kullanıyorsunuz. Daha sulak bir yerse o işte oranın rengine göre kamuflajlar kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda legendary skinler de var şu şekilde. Bunları da premium yani nakitle satın alıyorsunuz. Az önceki kısma tekrar dönüp bir şey değineceğim. Burada sorun ne peki? Grind'e dayalı olması tek sorun değil arkadaşlar. Bu krediyi siz köpek gibi oynayıp kasabiliyorken para veren kişi oyun parasıyla nakit alıp şu şekilde. Mesela bende oyunun kendisinin verdiği 800 nakit varmış. Hemen yazıyorum. 800 arkadaşlar 17.600 krediye denk geliyor. Yani adam para verdi mesela 50K bundan aldı. Gördüğünüz gibi 1 milyon 100 bin kredi almış oluyor. Yani siz sabah akşam oynarken adam buradaki operatörlerin büyük bir kısmını açmış olacak. Pay to skip dersiniz, bana göre pay to skip pay to win arkadaşlar. Bu oyunda bana göre pay to win'dir. Mental olarak insanı yıpratıyor çünkü. Peki operatörler savaşı etki ediyor mu? Yani mesela sizde bu operatör var diyelim. Bunu aldınız. Bunu beleş veriyor çünkü. Karşıdaki adamda da bu var. Skill'ler mikiller her şeyi full. Aynı anda birbirinize ateş açmaya başladınız. Bunun hasarı size daha fazla gelecek arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi mesela burada skill var. Ana silahın headshot hasarını %15, 20, 25. Yani maksimum %25 arttırıyormuş. Benim size kafadan vurduğum hasar %25 daha fazla olacak vesaire gibi gibi. Ne oluyor tabi? Zamanınız yoksa maçlara giriyorsunuz, bakıyorsunuz herkes çatır çatır öldürüyor. Diyorsunuz bununla kasmakla uğraşılmaz, bari parayı basayım alayım. Yani zaten amaç bu, yıldırıp sizi bunları aldırmak. Yoksa 60 tane operatörün ne gerek var? Şuna bakın, sadece Rusya'dan 4 farklı şey koymuşlar şuraya, sütun koymuşlar. Yani 16 tane sadece Rusya'dan var. Bu şekilde arkadaşlar, oyunun operatör kısmı bu şekilde. Şimdi gelelim modlara. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modlar bu şekilde. PvE, PvPvE, bir de PvP modu var. Burası rekabetçi modu zaten. PvE moduyla başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şu modu tanıtacağım size. Onslaught Veteran modu. Onslaught Veteran modu arkadaşlar 7 round'dan oluşuyor. Her round oyun size çeşitli görevler veriyor. Bu görevleri tamamlarken işte oyundaki botlara karşı mücadele ediyorsunuz. Her round sonunda shield'ınız ve HP'niz fulleniyor. Tüm roundları başarıyla tamamladığınız zaman bir tane helikopter geliyor, sizi alıyor ve çıkış yapıyorsunuz.
Changing mag! Hands up! Enemy!
Here's the first aid kit! Everyone is on board! Taking off!
Evet, sıradaki modumuz arkadaşlar Special Operation modu. Bu mod da PvE modlarından biri. Bu modun farkı şu arkadaşlar. Buradaki AI'lar yani botlar çok güçlü. Diğer PvE modlarına kıyasla böyle karşı karşıya kalıp mermi kaçırdığınızda falan tek spreyde sizi yok edecek modlar bunlar. Bu modda takım arkadaşlarınıza zarar verebiliyorsunuz. Size çeşitli görevler veriliyor. İşte şu alanı savun, şu konvoyun önünü aç vesaire gibi. Bu görevleri tamamladığınız zaman çeşitli ödüller alıyorsunuz. Mermiyi iyi yönetmeniz gerekiyor. Mermi bitebiliyor burada. Zaten ilk yaptığınız zaman bu görevi muhtemelen başarılı olamayacaksınız. Bir 5-6 takım denemek gerekiyor. Hani takımınızda ölen kişiler olduğu zaman tek başınıza imkanı yok bunu yapmanın. Bu mod da bu şekilde arkadaşlar. Point Sweep ve Frontline modunu anlatmayacağım arkadaşlar. Yani göstermeyeceğim, anlatmayacağım derken video olarak göstermeyeceğim. Yani gerek yok çünkü mantık aynı. Point Sweep modunda yine AI'larla mücadele ediyorsunuz. İşte şu bölgeyi savun falan, genel benzer görevler var. Frontline modunda da arkadaşlar A, B, C işte böyle çeşitli bölgeler var. Hem sizin hem karşı düşman takımın. Burada hem AI'lara hem gerçek oyunculara karşı mücadele veriyorsunuz. Harita ortadan ikiye bölünük vaziyette. Bir tarafta sizin bölgeleriniz, bir tarafta onların bölgeleri var. Herkes kendi bölgesini ele geçirmeye çalışırken hem AI'larla mücadele ediyor hem birbirini öldürmeye çalışıyor. AI'lerden önce gidip karşı takımı temizlerseniz siz zaten otomatik kazanmış oluyorsunuz yani. Evet arkadaşlar, PvP modunda işte Annihilation, Showdown, Ranked Battles, işte çeşitli 3 tane mod var. Rank maçlarına giremedim arkadaşlar. Evet, rank maçlarına giremedim çünkü aynı rolde mesela burada 4 tane farklı rol saymıştım ya size operatörler için. Bir rolde rank maçına girmek istiyorsanız atıyorum destek sınıfı oynuyorsunuz. Buradan arkadaşlar 3-4 tane level 10'u geçmiş operatöre sahip olmanız gerekiyor. Bende de o kadar yok maalesef. Onun için rank maçlarına giremedim. Çünkü yeterli kredi yok bende. Yani operatör mü yükselteyim, operatör mü alayım, yani ne yapayım? Para yok. <laughs> Para yok. Ne yapalım arkadaşlar? Onun için buraya giremedim. Evet, Annihilation arkadaşlar bu oyundaki deathmatch, ölüm maçı yani. Hani belirli sürede karşıdaki takımı yok ediyorsunuz. Belirli bir puana ulaşıp kazanıyorsunuz. Showdown yani bu da yok etme ama şöyle bir şey var. 3 round'dan oluşuyor maç. 4'er oyuncudan. Karşı takımı yok ediyorsunuz işte. 3 puan kazanan maçı kazanmış oluyor. Hani bomba imha mantığıyla düşünebilirsin. Sadece bomba yok ortada. Şöyle training kısmı da var. Operatör almadan deneyebiliyorsunuz. Mesela buradan seçiyorsunuz sınıfı. Daha sonra geliyorsunuz, mesela Mustang'i deneyelim. Sınıfın max halini training'den deneyebiliyorsunuz satın almadan önce. Evet, burası eğitim alanı. Bu şekilde çeşitli dummy'ler koymuşlar.
Hem recoil'i de görmüş olun arkadaşlar. Mesela bu Assault sınıfından. Yani şöyle bir recoil var bu char'da. Daha net recoil'e bakmak isterseniz şöyle bir tahta koymuşlar. Bir de kontrol yapıyorum. Bu mid range için. Long range'e bakalım. Kontrol. Evet, bu şekilde. Skill'leri de deneyebiliyorsunuz. Yeri gelmişken söyleyeyim, operatörler arasında denge yok arkadaşlar. Hani bazı operatörler çok güçlüyken bazıları çok dandik. Onu da göz önünde bulundurun. Evet, eğitim alanı bu şekilde. Evet, videoyu bitirmeden kısa bir mekanik özeti de geçeyim. Şöyle operatör kısmına geldiğiniz zaman şöyle tıklıyorsunuz. İki tane ekipman takılıyor arkadaşlar buraya. Biri stamina'nızı yenileyen bir ekipman. Diğeri de shield'ınızı yenileyen bir ekipman. Bunlar maçlar için çok önemli. Onu da hemen training kısmından göstereyim. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ben koştukça şu cam barının altındaki bar şey oluyor. Stamina barı tükeniyor. Her round'un başında arkadaşlar, ilk maça başladığınızda bu fullken, atıyorum bir sonraki roundda bu kadar kaldı ya, kendi kendine fullenmiyor. Şu gördüğünüz 4 tuşundaki ekipmanı kullanmanız gerekiyor. Bu staminanızı fullüyor. Yani koşmak istiyorsanız ve skill kullanmak istiyorsanız bunu ona göre ayarlamanız gerekiyor. Şimdi bu stamina barında bir tane çizgi var. O çizgi skillinizin kullanması gereken stamina miktarı. Yani o çizgiden daha aşağı olursanız skilliniz çalışmıyor. Şimdi bunun staminası çok az gittiği için şöyle çok hızlı bir şekilde koşuşturmayacağım ben ama stamina çok önemli arkadaşlar taktiksel olarak. Aynı zamanda mermileriniz de bitiyor. Şarjör mantığı var. Bakın şurada görüyorsunuz zaten silahın şarjörlerini. Bakın ben sıktıkça şarjör bitiyor. Ve şarjör bitmeden eğer yeni şarjöre geçtiğiniz zaman o bitmemiş şarjörü sona alıyor arkadaşlar. Yani ona dikkat etmeniz lazım. Mesela şöyle yarım yarım bıraktım. Diğer şarjörlere geçtim. Bir şarjörü fulllemeden hemen diğerine geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şimdi şarjör değiştirdiğim zaman en yüksek olana gidecek. Ama o da yarım bile değil yani. Onun için şarjörlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Atıyorum 1 vs 1 kaldınız, şarjöre dikkat etmediniz. Adama sıkarken bir anda mermisiz kalabilirsiniz. Şarjör mantığı çok önemli. Şarjörleri de arkadaşlar şöyle maçın başında mermi yenileyebileceğiniz yerler var.
Oradan yenileyebiliyorsunuz. Sınırsız değil ama. Bir tanesinden yanılmıyorsam iki kez falan yenileme yapıyorsunuz. Sonra atıyorum buradaki bitti ya. Map'in ortalarında şurada diyelim bir tane daha kutu oluyor. Oradan gidip yenileyebiliyorsunuz. Tabii o zaman biraz zaman kaybı oluyor. Yani herkes pozisyon almışken siz mermi yeniliyorsunuz vesaire. Yani şarjörleri ve stamina'yı mantıklı kullanmak gerekiyor. Bu oyundaki temel mekanik bu diyebilirim. Hatta skill de kullanayım. Bakın stamina'ya şimdi bakın. Gördüğünüz gibi belli bir miktar gitti. Yani skill kullanmanız için de koşmanız için de stamina çok önemli ve şarjörlere dikkat etmek gerekli. Evet, her şeyi anlattığımıza göre şöyle arayüzü bir kurcalayalım arkadaşlar. Burada bannerlar var. Şu şekilde ülke bayraklarını da koyabiliyorsunuz. Bunlar maç içerisinde gözüküyor falan. Oyunu oynayan Türk oyuncuları ben buradan tanıyorum mesela. Türk bayrağı koyuyorlar. Herkes kendi ülkesinin bayrağını koyuyor genellikle. Burada bir sürü bayrak var. Onun harici kasalardan vesaire çıkan şöyle özel bannerlar falan da var. Hemen geri gelelim. Ana menüdeki arka planı değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde çeşitli arka planlar var. Genel olarak oyunun tasarımı, grafikleri vesaire güzel arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Yani Ghost Recon tadı aldım ben bu oyundan. Şöyle arka planlar var. Burada <laughs> premium zımbırtısını koymuşlar buraya. Şöyle göstereyim. Burada medals'lar var. Burada renk ödülleri falan var. Ligler var işte. Bronze, Silver, Gold diye gidiyor. En son lig Diamond arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Şu para birimiyle şimdi birazdan göstereceğim bunu. Çeşitli kozmetik ürünler alabiliyorsunuz. Aynı zamanda nakit para birimi de veriyor ödül olarak. Hemen tıklayalım. Şöyle top. Bunlar niye 58'de listelenmiş böyle? Top liste var burada. 58'e kadar gidiyor herhalde. Hemen geri gelelim. Markete girelim. Burada çeşitli skinler var. Bu şekilde yeni giriş yaptığınızda çeşitli indirimler falan görebilirsiniz. Tabii ki nakit çekmemizi istiyor. Hesapta olmadığı için. Şurada gördüğünüz gibi skinler var arkadaşlar. Kozmetikler olarak güzel. Ama çok para. Hatta tıklayıp şöyle bir göstereyim size. Bir saniye şuradan bakalım hemen. Evet. Yani gördüğünüz gibi 2500 coin 12 dolar arkadaşlar. 2500 coin'e bir tane skin alamıyorsunuz. Pahalı bence, çok pahalı.
Çok para. Hele hani 1 dolar 20 liraya geçmişken çok daha fazla para. Burası özel teklifler kısmı. Az önce göstermiştim ya, renkte kazanılan bir para birimi vardı. Şu an mouse imleciyle gösterdiğim. Renk sezonu bittikten sonra o para birimiyle buradan özel skinler alabiliyorsunuz. Özel finisher'lar var mesela. Sadece bu para birimiyle alabildiğiniz. Çeşitli özel skinler var. Daha sonra buraya gelelim. Buna tıklayalım. Yani finisher'lar şu şekilde arkadaşlar. Adamı bitirdiniz diyelim, öldürdünüz. Yerde uzandığı müddetçe sizin yerinizi görüp takımını işaretleyebiliyor ya, onun için bitirmeniz gerekiyor. Onun için çeşitli finisher'lar var. Şöyle göstereyim finisher'ları. Hatta oyunun sesini de açalım. Daha net görün. Şu tokat hoşuma gitti benim ya. Bunu almak isterim yani. Apex'te yapardım böyle sürekli finisher'ı kese kese adamı oyundan çıkarırdım. Bu arada arkadaşlar garip bir şey daha var. Bu finisher'lar operatörlere özel. Mesela bu benim diğer operatörümde var ama buna yansımıyor. Her şeyi operatöre özel yapmışlar yani. Bu da ayrı bir saçmalık. Ya bırak oyuncu hepsini de kullansın, ne olacak yani? Adamı ısırdı ya. Bu da herkeste olan zaten klasik. Böğrüne bıçak saplıyor. Şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bunu ben tam deneyimleyemedim ama bu Legendary skinlerdeki scope'lar farklı dürbünler, silah dürbünleri. Normal silahınızdaki dürbünleri değiştiremiyorsunuz. Yani level aldığı zaman atıyorum 2x veriyor. O 2x'i kullanmak zorundasınız. Bazı scope'lar gerçekten berbat yani. Red Dot alayın falan olayı yok. Kendi verdiği scope'u kullanmak zorundasınız. Ama Legendary skinlerde scope değişiyor diyorlar. Onu bilmiyorum ben. Bakın şurada gözükecek mi? Bakalım hemen. Bu Legendary skin'deki scope.
Kendi skinine bakalım. Hah, gözüküyor. Bakın, gördünüz mü? Bu kendi scope'u iğrenç bu char'ın. Ama Legendary skin'deki scope oldukça güzel. Yani Red Dot gibi bir şey. Holo'ymuş zaten. Yani bu kısımdan da arkadaşlar, bu kısımdan da pay to win diyebilirim. Çünkü scope'la sıkıyorsun adama yani. Kötü bir scope tabii ki aim'ini etkiliyor. Rank kasar mıyım bilmiyorum açıkçası. Çünkü şu iki char'ı 10 level yaptığım zaman rank girebiliyorum. Genel olarak oyunu beğendim aslında. Grafikleri güzel, sesi güzel, silah mekanikleri güzel, animasyonlar güzel, map tasarımları güzel. Map'lerin döngüsü güzel, sabah akşam döngüsü vesaire. Ama işte bu saydığım pay to win özellikler oyunun içine ediyor ya. Hani böyle 50-60 saat sonra yılıyorsunuz. Ya kardeşim yeter, grind'dan bıktım deyip bırakıyorsunuz. MMO'daki olay bambaşka arkadaşlar. MMO'nun özelliği grind zaten. Bir de MMO'da keyif alıyorsunuz yaparken onu. Bu başka bir olay, o başka bir olay. İkisini kıyaslamak mantıksız yani grind olarak. Hani diyebilirsiniz MMO'da da grind yapıyorsun. Aynı şey değil. Böyle MMO'da direkt karşına atıyorum max level 90 diyelim, 90 level char'la gelen yok yani. Herkes belli bir grind sürecinden geçip geliyor oraya. Parayı basıp 90 level kim alıyor? Bu şekildeydi arkadaşlar oyun. Normalde edit videosu ekleyecektim sonuna ama video çok daha uzamasın. Burada keselim. Artık onu başka bir videoda eklerim. Oynanış edit videosunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.